Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, küçük bir duyurum olacak yine arkadaşlar, geçenki gibi. Bugün e, saat tam on dokuz sıfır sıfırda, on dakika erken olur, on dakika geç olur. Onu tam olarak yine bilmiyorum. Saat tam on dokuz sıfır sıfırda hepinizi bu defa Euro dörtte, çarpışma kapalıydı sanırsam. Çarpışma kapalı olan server Euro dört olması lazım. Yanlış hatırlıyorsam da siz doğru olanına girin. Beni Paris şehrinde bekleyin arkadaşlar. Paris şehri normal haritada bu arada, bilginiz olsun arkadaşlar. Allah'tan bir zarar ziyan gelmezse tabii ki e, biliyorsunuz son zamanlarda O B S ile YouTube'un arasında bir e, yayın anlaşmazlığı var. Yani bunu zaten biliyorsunuz, birkaç gündür yaşıyorum ben. Eğer ki yayınımda hani yine donma, herhangi bir drop'tur, şudur budur bir sıkıntı yaşamazsam e, birkaç saat sizlerle birlikte Euro dörtte tırını al gel etkinliği yapacağız arkadaşlar. Unutmayın, bu akşam saat tam on dokuzda hepinizi Paris'e Euro dörde No Coalition'a bekliyorum arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi hava kötü, elektrik kesilmezse, internet kesilmezse, yine o sorunu yaşamazsak, ee, dediğim saatte hepinizi bekliyorum gençler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Çöldürmeyin. Bay bay.